Evet.
Evet, bir değişim meydana gelebilir. Biz biraz önceki konuşmamızda eğitimin rezonansından kolektif olarak oluşturulmasının öneminden bahsettik. Kadınlarımızın istihdam sağlayacağı alanların başında da tekstil sektörü yer almakta. Özellikle Doğu bölgesini değerlendirecek olursak tekstil fabrikalarının doğuya taşınması gibi projeler var. Hükümet teşvik sunmakta. Aslında bizim kültür köklerimiz çok derinlere dayanıyor. Nasıl bir Chanel, bir Dior kendi moda dizaynını yaratmış, bir fark meydana getirmiş ve dünya rutininde bunu kabul ettirmişse biz de bu tür çalışmalarla bir fark yaratabiliriz ve aynı zamanda Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün, Mısır, Suriye, Katar, burada sosyoekonomik düzeyi yüksek olan kişiler buna ciddi bir bütçe ayırmaktalar. Acaba kadınlarımızın tekstil alanında istihdam sağlaması açısından doğuya fabrikaların kurulması ya da kadınlarımız nasıl büyükler birleşebiliyorlarsa kendi güçlerine KOBİ'ler gibi veya birleştirerek işte biri nakış dikiş yapıyorsa diğeri boyama yapıp tam bir ortaklık değil de ürün satıldıktan sonra şey yapmaları, pazarlamaları gibi alternatifler belirlenebilir mi aslında? İlk önce tabii doğunun sosyal ve siyasal düzeninin oluşması lazım her şeyden önce ama sizin iş geliştirme ve kendi işini kurma projelerinizden de bahsedecek olursak aslında böyle gözü kara, girişimci, aynı zamanda aklı selim, yaratıcı kişilerimiz olursa o bölgelere kurulacak fabrikalarda özellikle bayanlarımız için müthiş bir potansiyel olabilir.
Şimdi iki şey var burada <laughs> yine sizin sorduğunuz soruda. Bir tanesi artık tekstil tamamen bir tasarım olduğu zaman
Evet ve bizim tasarımlarımız o bahsettiğim ülkeler için Avrupa'dakilerden daha önemli. Yani kültür kökleri olarak daha yakın olduğumuz için.
emin değilim. Emin değilim. Yani söylediğiniz markalar hala bütün dünyada birinci derecede değer gören.
Bizim tasarımlarımız Orta Doğu'da çok rağbet görüyor. Yani gerçekten sosyal ekonomik düzeyi yüksek olan kadınlar ciddi bir bütçe ayırıyorlar ve bizim tasarımlarımız çok rağbet görüyor.
Kim gibi?
Mesela Katar, mesela Ürdün, Suriye, Mısır.
Hayır, kimin tasarımlarını alıyor mesela? Hangi designerlarımızı alıyorlar?
Özel modacılarımız var. Oraya satış yapıyorlar. Özel butik şeklinde gidiyor. Yani bunu daha kolektif bir yapıya dönüştürebiliriz.
Hmm. Evet, yani şunu söylemek istiyorum. Bu işte katma değer aslında tasarımdan geçiyor. Yani bütün bu şu anda tekstilin birinci derecede gelir getiren, yani bir tekstil ürününü aldığınızda tekstil ürününü bir diğerinden farklılaştıran şey onun üzerinde yazan markadır aslında. Tekstil ürünün bir tanesinde 10 lirayken bir başka ürün 20 liraysa bunu farklılaştıran en önemli şey onun markasıdır, onun tasarımıdır, onun dizaynıdır. Dolayısıyla burada en büyük katma değer aslında o tekstili oluşturan ham maddeler veya işçilikten değil, onun üzerine en az onun kadar gelen bir tasarım katma değeridir.
Biz Türkiye'de henüz bu katma değeri yaratabilmiş bir ülke değiliz. Siz tekstil sektöründe çok kadın çalıştığını söylüyorsunuz ama o 10 liranın içerisindeki birkaç lira olan tamamen işçilik hizmetini, işçilik katma değerini sağlıyor bizim kadınlarımız daha. Oysa o 10 liradan 20 liraya getirecek olan temel tasarımı yaratabilip eğer bunu büyük bir kitleye satabilip ve bunun sürekliliğini sağlayabilir isek tekstil sektörünün bütün herkese, hem yatırımcılara hem çalışanlara büyük oranda geri dönüşünün olduğunu görebiliriz. Orada da işte tekrar eğitime ve kızlarımızın, kadınlarımızın yetiştirilişine ve onlardan beklentilere geliyoruz ki burada işte kadınların da yaratıcı olabileceği, farklılıkları yaratabileceği gibi beklentilerin onlardan bekleniyor olması, onların böyle yetiştiriliyor olması, farklı düşünmelere, farklı tasarımlar yaratmalarına ortam hazırlanıyor, destekleniyor olması gerekiyor. Örneğin Hiref, bizim Hiref markasını yaratan genç bir kadın girişimcimiz var. Biz geçen yıl Türkiye Kadın Girişimciler Yarışması'nda kendisini birinci seçmiştik. Ve burada yarattığı şey tamamen Türk geleneksel materyallerini kullanarak üzerine bir tasarım eklemesiydi. Tamamen tasarım da onun oraya yaptığı katma değer. Ve şu anda sizin bahsettiğiniz işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin çeşitli emirliklerine ihracat yapıyor. Önemli istihdamlar sağlıyor. Onları üreten işçilere çeşitli istihdamlar sağlıyor. Ölmekte olan el işçiliğimiz vardı. Onları canlandırıyor. Ama burada onun yaptığı katma değer tamamen onun üzerine getirdiği bir tasarım, bir dizayn katma değeri. Ki bizim bunlara ihtiyacımız var.
Evet, gerçekten çok malzememiz var ülkemizde. Genç nüfus potansiyelimiz var.
Doğru.
Bunlar değerlendirirse güzel sonuçlar alacak. Türkiye'nin önü daha açık olacaktır. Evet sevgili seyirciler, Vizyoner Bakış programının bu köşesinde Avrupa Birliği'ne ilerleme yolunda ülkemizde meydana gelen kültür sanat alanındaki gelişmeleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi ekranlarınıza Ruhen Yansımalar sergisinde gerçekleştirmiş olduğumuz röportajları getiriyoruz. Evet sevgili seyirciler, şimdi yanımızda sergi küratörü Beste Gürs hanımefendi ile birlikteyiz.